Kadınların ne istediğini anlamak kolay değildir. Çünkü kadınlar bir şeyi açıkça söylerken başka bir şeyi hissedebilirler. Ve bir erkek bu karmaşanın içinde ya duygusal olarak boğulur ya da gözlemle büyür. Kadınlar sevilmek ister ama herkes gibi sevilmek değil, kendilerine özel bir şekilde. Onlar için sadece sözler yetmez, dikkat ister, derinlik ister, karakter ister. İşte bu yüzden kadınların sevdiği erkek olmak sadece yakışıklı ya da zengin olmakla ilgili değildir. Bu bir duruş meselesidir. Stoacı bir erkek bunu bilir. Kadına değil, önce kendine odaklanır. Ve bu odak kadının gözünde onu diğerlerinden ayıran asıl şeydir. Kadınlar güçlü görünene değil, gerçekten güçlü olana hayranlık duyarlar. Ve bu gerçek güç sabırla, sessizlikle, seçimlerle ortaya çıkar. Bir, duygularını yöneten erkek kadının kalbini de yönetir. Kadınlar her an değişebilir. Gülümserken ağlayabilir, ilgi isterken uzaklaşabilir. Ve bu duygu dalgaları içinde sakin kalan adam, kadının dünyasında sabit yıldız gibi parlar. Sen onun öfkesine öfkeyle karşılık veriyorsan ya da onun ilgisini kaygıyla takip ediyorsan, kadının seni gözünde büyütme ihtimali sıfırdır. Ama sen onun en dengesiz anlarında bile dengeni kaybetmiyorsan, kadın içten içe seni seçmeye başlar. Çünkü kadınların en çok bağlandığı erkek tipi, duygularıyla onu ezmeyen ama aynı zamanda ezilmeyen erkektir. Marcus Aurelius şöyle der: dışarıdan gelen hiçbir şey ruhunu sarsmasın. Senin gücün içten gelmelidir. İşte bu güç bir kadının kalbine giden yolun kapısını sessizce açar. iki. Kendi dünyası olan erkek kadının merakını çeker. Kadınlar ilgiyi sever ama adamın tüm dünyasının sadece kendisi olmasını değil. Eğer bir erkek her şeyini bırakıp sadece kadına yöneliyorsa, kadın bunu sevgi olarak değil, boğulma hissi olarak algılar. Oysa kadının sevdiği erkek, kendi hedefleri olan, zamanı kıymetli olan, hayatında kadının dışında da anlamları olan erkektir. Sen onu seversin ama kendi yolundan sapmazsın. Onu önemsersin ama onun gözlerinin içine bakarken kendi hayallerini unutmazsın. Senin bir yönün varsa kadın sana saygı duyar. Senin bir işin, bir tutkusu, bir amacı varsa kadın seninle olmakla yetinmez, seninle bütünleşmek ister. Seneca der ki, gidecek bir yolu olmayan insan kolayca başkasının yoluna sapar. Sen kendi yolunu inşa ediyorsan kadın o yolda yürümeyi bir onur sayar. Ama yolun yoksa birlikte yürüyecek yer de kalmaz. üç. Huzur veren erkek tutkudan daha derin bir bağ kurar. Tutku geçicidir. Bakışlar, sözler, fiziksel çekim. Hepsi gelir ve gider. Ama kadının yanında huzur bulduğu erkek o kadının kalbinde uzun süre kalır. Bu huzur sessizlikte birlikte oturabilmek, onun konuşmadan da anlaşıldığını hissettirmek ya da bir bakışla güven verebilmekten geçer. Sen yüksek sesle sevdiğini söylemesen bile, yanındayken kadının iç sesi susuyorsa, işte o zaman gerçekten sevilirsin. Kadın seni yanında hissettiğinde, gerilmeden, savunmaya geçmeden, eksik hissetmeden rahat nefes alabiliyorsa sana sadece çekilmez, bağlanır. Stoacı bir erkek için huzur dışarıdan gelmez. Kendi içinde taşıdığı dengedir bu. Ve bu denge kadının fırtınalı ruhuna güvenli bir liman olur. dört. Tutarsızlığı değil, tutarlılığı olan adam kalıcı olur. Kadınlar ilk bakışta etkileyici erkeklere ilgi duyar ama kalplerinde yer açtıkları adamlar tutarlıdır. Duygularında, davranışlarında, duruşunda dalgalanma yoktur. Bugün sevip yarın sırtını dönen bir adam, başta ne kadar çekici olursa olsun güvenilmezdir. Kadınlar duygusal olarak karmaşık olabilir. Ama bir adamın netliği onları sakinleştirir. Senin ne hissettiğin, ne düşündüğün, nereye yürüdüğün belli olmalı. Acaba bugün bana nasıl davranacak diye düşündüren erkek değil, yanında nasıl hissedeceğini tahmin ettiren adam sevilir. Marcus Aurelius şöyle der: güç sürekliliktedir. Dengeyi koruyan, kendini kaybetmeyen güçlüdür. Sen bugün başka, yarın başka davranıyorsan, o kadın sana duygusal olarak adım atamaz. Çünkü sen bir hedef değil, bir risk unsurusun. Kadınlar risk değil, istikrar ister. beş. Egoyu değil, öz saygıyı taşıyan adam hayranlık uyandırır. Bazı erkekler kadınların ilgisini çekmek için kendini büyük göstermeye çalışır. Sürekli övünür, kendinden bahseder, diğer erkekleri küçümser. Ama kadınların saygı duyduğu erkek tipi kendisini öne çıkarmaya çalışan değil, kendi yerinde sükunetle duran adamdır. Sen değerliysen bunu anlatmana gerek yoktur. Durduğun yer, baktığın yön, konuşmadan verdiğin mesaj zaten yeterince yüksek seslidir. Seneca der ki, gerçek değer sessizlikle taşınır. Kadınlar egoyu değil, kendine güvenen sadeliği arzular. Öz saygı gösterişe ihtiyaç duymaz. Bir erkek kendini abartmadan değerli gösterebiliyorsa, kadının gözünde gürültüsüz bir zirveye dönüşür. altı. Bir kadını seven değil, kadını neden seveceğini bilen adam seçilir. Kadınlar kendilerini neden sevdiğini bilmeyen erkeklerden uzak dururlar. Sadece güzel olduğu için, ilgisini çektiği için, yalnız hissettirdiği için sevilen bir kadın zamanla kendini nesneleşmiş hisseder. Ama bir erkek kadını derinliklerinden, kişiliğinden, düşüncelerinden dolayı seviyorsa ve bunu göstermeden hissettirebiliyorsa, kadın o adamı sadece sevmez, ona ait hisseder. Kadınlar seçilmek ister ama rastgele değil. Senin kalbinin raflarında değil, sadece onun için açılmış bir yerinde olmak ister. Stoacı bir erkek bunu bilir. Sevgi kontrolsüz bir tutku değil, bilinçli bir seçimin sonucudur. Bir kadını neden sevdiğini biliyorsan, onu gerçekten görüyorsun demektir. Ve kadınlar görüldükleri yerde kök salmak ister. yedi. Az konuşup derin hissettirmen önemlidir. Kadınlar anlatmayı sever ama anlaşıldıklarını hissetmek isterler. Bir erkek ağzıyla değil, zihniyle dinliyorsa, bakışlarıyla konuşuyorsa, cümle kurmadan da destek verebiliyorsa, işte o zaman kadının içinde güçlü bir bağ kurulur. Sen sürekli nasihat veren, her cümleyi düzeltmeye çalışan, her problemi çözmeye kalkışan biriysen, kadın bir süre sonra senin yanında kendini boğulmuş hisseder. Ama sen dinliyorsan, yüzünle, bedeninle, sessizliğinle yanındayım diyebiliyorsan, kadın orada kalmak ister. Stoacı bir adam konuşarak değil, durarak güven verir. Marcus Aurelius der ki, Bir adamın büyüklüğü söylediklerinde değil, söylemeyi seçtiklerinde gizlidir. Kadınlar laf kalabalığından çok duygusal sadeliğe çekilir. Ve sen ne kadar az konuşup ne kadar çok hissettiriyorsan o kadar kalıcı olursun. sekiz. Hayatının yönü olan erkeğe kadınlar destek olmayı sever. Kadınlar bir amaca yürüyen erkekle birlikte olduklarında kendilerini sadece sevgili değil, yoldaş gibi hissederler. Ve bu duygusal ortaklık güçlü bağların temelidir. Eğer sen her sabah ne yapacağını bilmeyen, hayatında yönü olmayan, sadece onunla ne yapacağını düşünen biriysen, bir süre sonra kadın kendini hem yön veren hem de yol çizmek zorunda kalan kişi gibi hisseder. Bu da duygusal yorulma getirir. Senin bir vizyonun varsa, onunla paylaştığın bir plan varsa, geleceğini net görebiliyorsan, kadın o yolda yürümekten korkmaz. Çünkü bir şeyin parçası olmak, kadını sadece ait değil, güçlü de hissettirir. Seneca şöyle der, yol belli olursa yoldaş bulmak kolaydır. Kadınların sevdiği erkekler yolunu bilen ama tek başına yürümeye de hazır olan adamlardır. Onlar yanında yürümeyi seçerler, yükünü taşımayı değil. dokuz. Güvenilir olan erkek sevgiden önce saygıyı kazanır. Kadınlar her gün seni seviyorum diyen ama her hafta başka bir yüzünü gösteren erkeklerden yorulurlar. Tutarlılık tekrar değildir. Duruşunla verdiğin mesajın hep aynı olmasıdır. Kadınlar senin nerede durduğunu bilmiyorsa, neye sinirleneceğini, neye susacağını, ne zaman gitmek isteyeceğini tahmin edemiyorsa, yanında güvende hissedemez. Güven sadece sadakatle ilgili değildir. Duruşunun tahmin edilebilir olmasıyla ilgilidir. Sen bir kadına saygı duyuyorsan ve bu saygı sadece onunla değil, kendinle de ilgili ise kadın o sınırları fark eder ve o sınırlar içinde sevgisini kaybetmeden dolaşabilir. Marcus Aurelius der ki, karakter dürtülere değil prensiplere bağlı yaşayan adamda bulunur. Sen prensiplerinle yaşıyorsan kadın seni sadece sevmez, kendini senin yanında daha çok sever. on. Kendine ait bir dünyası olan adam her zaman mistiktir. Bir kadın her şeyi çözdüğünü sandığı bir adamdan bir süre sonra sıkılır. Ama kendine ait, tamamen keşfedemediği, içinde derinlikler olan bir adamdan uzaklaşamaz. Bu dünya hobi olabilir, sanat olabilir, kitaplar, yalnızlık, yürüyüşler, planlar olabilir. Ama mutlaka kadının dışında inşa edilmiş bir içsel evren olmalıdır. Kadınlar senin içine girmeye çalışırken her defasında yeni bir yanını keşfediyorsa sana bağlanır. Çünkü bağ kurduğu şey artık sadece sen değilsindir. Senin taşıdığın anlamdır. Stoacı bir erkek budur. Kendine ait bir iç dünyası vardır. O dünyaya herkes giremez. Ama kadın onun kapısından bakabiliyorsa orada kalmak ister. Sen sadece görünen bir adam olursan sana duyulan sevgi de yüzeyde kalır. Ama bir derinliğin varsa kadın sevmeyi bıraksa bile seni merak etmeye devam eder. Kadınların sevdiği erkek olmak, onların her istediğini yapan adam olmak değildir. Çünkü kadınlar isteklerinin ötesinde bir şey arar. Saygı duyabilecekleri bir adam.
Bu adam duygusal fırtınalar karşısında dengeli kalır. Kendi iç dünyasıyla barışıktır. Hayatında sadece bir kadın yoktur. Bir yön, bir amaç, bir sistem vardır. Kadınlar seni seçtiğinde sana ait olmayan bir hayatı doldurmaya çalışmak istemezler. Onlar inşa edilmiş bir dünyaya girmek ister. Bir adamın hayalini, tutkusunu, sabrını, sessizliğini merak ederler. Ve o merak zamanla bağlanmaya dönüşür. Ama sen kadının sevgisine muhtaç olursan, dengeni onun varlığına bağlarsan, önce öz saygını, sonra ilgisini kaybedersin. Kadınlar bir erkeği severken onun neye inandığını, neye karşı sustuğunu, neye sabrettiğini fark eder. Ve işte bu farkındalık aşkın temelini oluşturur. Stoacı adam için aşk bir ihtiyaç değil, bir fazlalıktır. Sevgi verir ama muhtaç olmaz. İlgilenir ama gözünde büyütmez. Ve kadın bunun farkına vardığında bu adamı diğerlerinden ayırır. Çünkü kadınların asıl sevdiği erkek sadece onu sevmeyen değil, önce kendini sevmeyi bilen adamdır.